Süleyman Soylu Kemal Kılıçdaroğlu'na seslendi. 2023'te sizi öyle bir yenilgiye uğratacağız ki sokağa çıkacak yüz bulamayacaksınız dedi. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Doğru söylemiş.
Neden efendim?
Doğru söylemiş.
Süleyman Soylu Kemal Kılıçdaroğlu'na seslendi. Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki AK Parti 2023'te sizi öyle bir hezimete, öyle bir yenilgiye uğratacak ki sokağa çıkacak yüz bulamayacaksınız dedi. Ne düşünüyorsunuz abi vatandaş olarak bu konuda?
Doğru demiş.
Neden efendim?
Bence doğru demiş. Başka parti yok ki zaten.
AK Parti var diyorsunuz.
Tabii. Başka parti var mı?
Birçok parti var abi. Var.
Onlar parti mi?
AK Parti'den ayrılan partiler var. Deva var, Gelecek var.
Onlar bir şey değil ya. Onlar fıs ya.
Niye abi?
Tayyip'teki zeka kimde var ki?
Sonuçta AK Parti'nin bir kolu diyebiliriz abi. Oradan ayrıldı yani sonuçta.
Olsun. Baş olmadıktan sonra kol olsa ne olur ya?
Yani Türkiye'de 83 milyon nüfusta bir tane mi siyasetçimiz var bizim abi?
Tabii.
Niye abi?
Zeki adam abi. Ne yaptığını görmüyorsan ben sana bir şey demiyorum.
Hangi anlamda zeki mesela?
Her yönüyle.
Neler yapıldı abi?
Yani çok şey yaptı.
Mesela?
Çok şey. Bana bir faydası yok ama çok şey yaptı. Yiğidi öldür, hakkını yeme.
Şu an ekonomik gidişatı nasıl değerlendiriyorsunuz abi siz?
Ekonomik gidişatı vallahi ben ekonomik şey değilim. Anlamam. Ama halkın herkesin refahta yani. Herkes de abi doları ne yapacaksın sen?
Dolardan falan haberiniz vardır değil mi?
Adamların 2-3 tane arabası var, 10 tane evi var, 5 tane evi var.
Nasıl ne yapacak?
Yani bakma herkeste.
Sizin kaç tane arabanız eviniz var abi?
Benim hiçbir şeyim yok. Ben pansiyonda kalıyorum.
Herkesin var dediniz.
Emek ya herkesin var. Ben kendimi koymuyorum zaten.
Herkese dahil değilsiniz.
Yani değilim. Ben herkes ekseri çoğunda var yani her şey.
Nasıl alıyorlar abi 10 tane ev insanlar?
Ne bileyim nasıl alıyor. Ya onu kandırıyor ya bunu kandırıyor. Hep üç kağıt.
Benim de yok abi 10 tane evim. Ne olacak abi? 2 tane arabam yok.
Üç kağıt. Ya bu millet abi, bu milletin sen bilmiyor musun ne olduğunu? Tokatçı çok. Üç kağıt çok. Yalan çok. Tayyip ne yapsın bunlara?
Peki dolar ne olacak abi? Dolar yükseliyor.
Dolarım yok ki doları söyleyeyim sana.
Ama etkiliyor, sizi de etkiliyor.
<laughs> Beni de mi etkiliyor? Vallahi böyle hiçbir şey etkilemiyor.
Peki abi.
Allah'a emanet olun.
Süleyman Soylu 2023'te sizi öyle bir yenilgiye uğratacağız ki sokağa çıkamayacaksınız dedi Kılıçdaroğlu'na. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ben ne? Yani aynen öyle, hüsnü kuruntusu yani.
Neden efendim?
Efendim?
Neden?
Neden mi? Çünkü onu başaramayacak. Hani bu halk artık koyunluk yapmayacak. Umarım ki uyanacak yani. İçinde bu koyunların bir tane keçi çıkar da hani artık
Niye efendim? Ya biliyorsunuz 20 yıldır iktidar AK Parti.
tamam da 20 yıldır nasıl iktidara geldi? Yani nasıl geldi? Ben bir yurt dışında seyirci olarak uzaktan gözetliyorum. Evet. Hani bence sadece yani onlar halkın seçtiği değildir. Kendileri kendilerini seçip bu iktidara geldiler. Ve Süleyman Soylu er ya da geç kaybedecek. Halk kazanacak.
Ben sizin gibi gurbetçiyi gördüğüm zaman şaşırıyorum çünkü oradan gelen gurbetçilerle çok konuşuyorum da biraz daha farklı konuşuyorlar efendim gurbetçiler.
Biz kazanacağız. Biz halkız kazanacağız. Halk her yerde halktır. Biz düz bakıyoruz. Onların gibi yüksekte bakmıyoruz.
Süleyman Soylu Kemal Kılıçdaroğlu'na seslendi.
Evet. 2023'te Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki AK Parti sizi öyle bir yenilgiye uğratacak ki sokağa çıkacak yüzünüz kalmayacak dedi. Ne düşünüyorsunuz siz bu konuda?
Aslında baktığınız zaman rakamsal olarak bayağı bir anket yaptırılıyor. Bu onların kusması gibi geliyor bana. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu son seçimler öncesi biz Antalya'yı alacağız, Bursa'yı alacağız vesaire denildiği zaman bayağı bir moderatör tarafından gülünmüştü. Ama adam aldı. Yani şu an bilmiyorum, belki o kadar böyle bir rahatsız edici ya da sokağa çıkamayacak yüzleri olmayacağını sanmıyorum ama yine olabilir yani. Dediği çıkabilir.
Peki siz nasıl öngörüyorsunuz abi? 2023 seçim sonuçları ne olur sizce? Bir öngörünüz var mı?
Ben öngörü olarak şöyle muhalefet tabanının daha fazla bastıracağını düşünüyorum. Daha ağırlıklı oy alacağını düşünüyorum. Görünen de o zaten. Halkın tepkisi de o. İzlediklerimiz de sürekli önümüze çıkan falan da o yani.
Bir kesim tarafından da hala ekonominin falan da iyi olduğu iddia ediliyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bunu değerlendirmek için gelen zamlara bakmak lazım. Her şey ayan beyan ortada. Çok fazla detayına inmek istemiyorum ama halkın refah seviyesine bakmak lazım. Ya da ne bileyim bu çok ciddi töhmet altında kalan stres içinde olan tartışmalara bakmak lazım. Hani meclise bakmak lazım.
Lan baktığımız zaman zaten dolar da görebiliyoruz galiba.
Hı hı. Evet. Ya burada onlarca insan geziyor görüyorsunuz ama dükkanlar tıklım tıklım değil. Herkes bir hava alayım, hava güzel derdinde. Maalesef ekonomi falan bayağı bir milletin belini büküyor.
Peki bu gidişat nereye kadar sürecek? Bu ekonomideki kötü gidişatta bir düzelme olur mu?
Yani herkes hakkaniyetli iş yaparsa, liyakatli iş yaparsa, işi bilen insanı işi bildiği için koyarsa ya bir çark gibi, bir dişli gibi ülke daha çok böyle hızlı dönmeye başlar ama böyle biraz daha zor. Çünkü ne oluyor? Güçlü haklıyı ezdiği zaman haksız arsız oluyor. Maalesef ekonomide de refah yaşamda da talepler böyle yavaş yavaş böyle ya buna da şüküre doğru gidiyor.
Bence
Sen bu konuda.
Z kuşağı geliyor zaten 2023'te.
yenemeyecek abi.
Bomba gibi geliyor.
Ne değişecek? Z kuşağı neyi değiştirecek?
İktidarı değiştirecek.
İktidar değiştirecek, her şeyi değiştirecek. Baskının falan altında durmayacak.
Peki 20 yıldır biliyorsunuz AK Parti iktidarda. Ne değişti de 2023'te AK Parti iktidardan inecek?
Yani görüyoruz şu an Berat Albayrak'ı ortalıkta yok, kayıp. Görüyoruz yani. Recep Tayyip Erdoğan'da
Sürekli bir de merkez bankaları yardımcıları değişiyor. Hep değiştiği zaman da ne kısmetse dolar euro birden fırlıyor. Euro olmuş 11 şimdi. Alım gücü çok düştü. Asgari ücretle millet. Şimdi şöyle diyeyim, emekli bir amcamız, dedemiz 1100-1200 liranın emekli maaşının peşine düşüyor kaç yıldır. Ama o bilmiyor ki o para o kaç yıl boyunca o para eridi bitti ki zaten bu zamlardan dolayı. Bu zamanda mesela 1 milyarı şimdi 100 milyon. Mesela biz çarşıya çıkıyoruz. Cebimizde 100-200 lira var. Bir yemek yiyoruz, bir geziyoruz abi para bitiyor. Para yok.
cebimizde 5 kuruş para olmadan çıkıyoruz.
Vallahi abi.
Vallahi.
Ben ufak yola Almanya'ya falan kaçmayı düşünüyorum.
Ama hala yaşlı insanlar yoldan geçerek telefonunu çıkar diyor.
Aynen.
Bu telefonu var ya alasıya kadar ben kaç senedir çalıştım.
Alım gücünü telefonla mı ölçüyorlar abi?
Bu telefonu alabilmek için.
Alım gücünü telefonla mı ölçüyorlar?
Okulu bıraktım çalıştım. Ve hala soruyorlar elindeki telefona bak diye.
İleriyi nasıl görüyorsun şöyle geleceğe baktığında?
Geleceğe baktığında Recep Tayyip Erdoğan kalktığı için 2023'te kesin eminiz. Gidecek yani her şey düzelecek. Aynen dolar euro da düşecek.
Vallahi abi ben oy seçimimi Meral Akşener'den yana kullanacağım.
Ben bir CHP'li olarak doğru söylüyor.
Hı hı. Doğru mu söylüyor efendim?
Evet.
Neden abi?
Abi niye doğru söylüyor? CHP fazla asılmıyor ya. İktidar olmak için yani bir gayret göstermiyor.
Hı hı.
Yalnız yetersiz muhalefet.
Yetersiz muhalefet.
Yani yalnızca konuşuyor, başka bir şey yok. Yani ben o adamın iktidar olacağına inanmıyorum. İktidar istemiyor o adam. Ben bir CHP'liyim.
Hı hı.
Ben kessen de başka yere oyumu vermem.
Hı hı.
Ama öyle yani. Görüyor, herkes görüyor.
Peki abi gidişattan da vatandaş pek memnun değil gibi.
Asılmıyor.
Yani yine de AK Parti kazanır mı buna rağmen?
Ama alternatif olarak o CHP'yi görmüyor. Yani görmüyor CHP, bir ümit yok CHP'de, bir ümit görmüyor. Yani bu adam bizi batırdı, mahvetti, perişan etti ama bu bizi kurtarır demiyor. Demiyor kardeş. Ne yapalım ben? Bir CHP olarak ben de demiyorum. Yani bir CHP'li savunurken, konuşurken hararetlice savunmuyorum. Hararetli savunmuyorum. Yani asılmıyorum işe.
Ama AK Parti kazanır diye öngörüyorsunuz galiba.
Ben öyle tahmin ediyorum. Olur ya.
Vallahi Soylu ne derse yeridir ya.
Neden abi?
Yani bilmiyorum yani Kılıçdaroğlu'na öyle fazla istikrarlı ve parlak bakan biri değilim. İstikrarsızın başı zaten.
Peki ne olur abi 2023 seçim sonuçları?
Ya su akar yatağını bulur sonuçta.
Hı hı. Bir öngörünüz var mı yani?
Yani Tayyip olduğu müddetçe Sayın Cumhurbaşkanımız yani her şey iyi olur. Şu ana kadar da kötü olan bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Peki partinin başından ayrılırsa abi biliyorsunuz yaşı da bayağı oldu. Zamanında Ecevit'e diyordu.
Yok, ayrılırsa belki arkasından gelen belki onun yerini dolduramaz. İlla ki Anavatan Partisi gibi dağılması mümkün oluyor.
İhtimal var diyorsunuz.
Tabii ihtimali yüksek. O ihtimali yüksek. Yani şu anda AKP'nin varlığı Tayyip'le oluyor. Yani o bugün yarın çekilse yani AKP'yi insanlar unutur. Zaten millet olarak unutkan insanız.
Evet doğru, her şeyi unutuyoruz.
Unutkanız yani. Yani kimse dönüp de Türkiye'nin geçmişine kimse bakmıyor. Yani şu anki yetişen nesil de şu anki bulunduğu konumu değerlendiriyor. Yani geçmişte olanı değil.
Bak.
Yani ben çocukluğumdan beri şu memleketin şu anki halini gayet iyi görüyorum. Yani ekonomik anlamda hani asgari ücretler, işsizlik, istihdam falan filan dersek yani zaten millet olarak mutlu olamıyoruz ya.
Evet sıkıntılar var.
Ha, yani sıkıntılar olacak.
Dolar da zaten şu anda bayağı almış.
Ha yani 10 bine dayandı, 10 bine dayandı ama yani biz bunları sadece takip ediyoruz. Yani tutup da bir çalışan, bir emekçi yani dolardan faydalanıp veya altından faydalanıp farklı yatırım fonlarına falan bir bütçe ayırma şansı yok.
Dolardan etkilenmeniz için sadece dolara yatırım yapmanız gerekmiyor abi. Alışveriş yapmanız bile yetiyor.
Gerekmiyor yani, yok. Yetiyor da şu var yani bugün insanlar yani bugün ekonomideki bir dövizi, altını takip etmenin gerekçesi aldığı asgari ücretle kendini kıyaslıyor sadece. Yani ezildiğini görüyor, sömürüldüğünü görüyor sadece. Yani bu da bir gerçek, bunu inkar edemeyiz. Çünkü alım gücümüz ne kadar düşük olsa da ihtiyaçlarımızı görsek de ihtiyaçları da eksik görüyoruz hatta.
Evet.
Kısıyoruz yani zorunlu olarak yani çünkü sistem bizi buna sürüklüyor. Bu sistem de hiçbir zaman için değişmez. Bu bir gerçek. Fakir her zaman fakir kalacak. Zengin her zaman daha da zengin olacak. Bunu anlamak lazım.
Ama siyasi partilerin vaadi genelde
Yok yok. Kim gelirse gelsin bu sistemi kimsenin değiştirmeye gücü yetmez.